Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle birlikte Clash Royale oyununa devam edeceğiz arkadaşlar. En son biraz ben biraz videodan önce falan kastım. Birazcık oynadım. Biraz indim çıktım indim çıktım falan. Şu anda dört bin üç yüz elli birim. Güzel güzel iyi kartlar verdi. beş tane şey. Belki istek şeyimde gelmiştir. Bu yok. Kutudan çıkan ateş ruhası olursa alır, alırdım da. O yok. Maalesef ki. Topçu birliği gelmişti. Bu. Boom yapıyor. Kaç vuruyor? iki yüz yirmi ama çok yavaş. Destemiz bu. Kraliyet devi oynuyorum ama kraliyet devi ama hızlı bir deste. Neyse arkadaşlar, ilk kurbanımızı bence bulabiliriz. <clears throat> Klanımıza gelip üye olabilirsiniz. Bir daha göstereyim. Atak kartı kraliyet, şövalye tank, tomruk küçük büyü, prenses şeyleri ne bileyim yavru ejderhadan gelirse öldürmek, mızraklı goblin, hatta mızraklı goblin yerine şey alınabilir. Fişekçi. Çok daha iyi bir hava savunma kartı olsun. <clears throat> Mini Pekka tank yapıcı, bu yakın menzil için. Ya da buna gerek yok. Oduncu alalım. Biraz daha ağır yok. Çok o da pahalı olur. Ne bileyim bir şey alalım ya. Hmm. Goblin çetesi. Evet, ortalama iyi bir kart. Hemen maçlarımıza girelim. Ve ilk kurbanımızı bulalım. Arap gibi galiba. Yoksa Muhammed Light olmasın? Muhammed Light'ın kuzenidir belki de. Ne diyorum oğlum ben. Fişekçiyle başlayalım. Bir tane yer her türlü. Aslan evladı. Sadece Goblin çetesi. Gel bakayım evladım. Kestik onu. Mini Pekka'yı falan. Bizim Mini Pekka vuramadı. <clears throat> Engellediler. Tamam, oraya bir şey yapmam. İki tarafta iksirlerini kullandı. Ama ben ondan öndeyim. Yeah. Çok güzel. Bir tane daha vur. Aslan evladı ya. Koruyalım. Artı mini Pekka. Çalış ona. Aslan evladı ya. Sen busun ya. Mini Pekka. İşini hakkıyla yapan nadir bir kart. Zor bulunur.
Ona bir şey daha yapmam. Başına iksir olur. Güzel. Fena değil. iki T yerine kadar kraliyet devi olmadan ortalama ilerleyecek hasar olarak. Çok güzel ya. Anca vuruyor. bin dokuz yüz dokuz bir tane daha. At, ağır atak planlıyor. Biz kraliyet devimizi basalım. Bir tane vurdu. Shift atalım. Kırsın kalkanlarını. Sen gel. Ora. Ortalama biraz onu kestiler. Tomruk. Oraya şimdi havai fişek. Şöyle bir şövalye. Bizimki kazanacak V S'yi. Şöyle bir prenses. O evrimli rakip. Aslan evladım. Hasar yesek bir şey olmaz çok. Prenses tutalım. Kalkanlarını kırsın. Piu. Aslan evladı. Onları kestim. Korudum. Hatta prensesi destekledim. Aslan evladı. <clears throat> Üf! Oğlum ne yapıyorsun? Sal sal maçı. Salsana oğlum maçı. Güzel kazandık. İlk maçımızı aldık. Öpücük atalım. Statistik yapmadan. Tamam, bir sonraki maçımıza geçelim. Bir şey bir şey bir şey geldi. İsmini söyleyemedim. O hançer düşüşü oynuyor. Erkenden şuna batalım. <clears throat> Biraz hasar olarak öne geçiyoruz her türlü. Ananı avradını senin. Onu kestik ya her türlü.
Olarak güzel. Hasar olarak öne geçtik. Bir tane vur. Aslan evladı be. Bayağı hasar verdik. bin sekiz yüze kadar düştü kulesi. Bu iyi bir hasar bence. Biz de atalım. Ama yani az çok iyi gitti. Şövalye mini pekka olması Mega şövalyelerin çok iyi antılıyordu. Şöyle bir şey yapmasın. Oo sağ ol. Bım geber. İksir depolayacağım. Şövalye onu tankladığı için. Mega şövalye geliyor tahminimce. Mini Pekka biraz vurdu. Hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Arkaya gel yavrum. Hasar yemek zorundayız. Hatta kuleyi bile verebiliriz. Çünkü Mega şövalye bu. Geldiği zaman sağlam hasarlar verebiliyor. Elimde mini Pekka olsa şey yapardım da. Mini Pekka yok elimde. Bir cadı. Aslında ben de Mega şövalye oynasam. Alsın. Ne yapacak bir şey yok. Çünkü Mega şövalye bu. Ama yani bir tane daha hava savunma kartı almalıyız. Ama yavru ejder gibi mesela. Ne bileyim cehennem ejderi var mı bende? Oraya alev topu sağlam. Aslan evladım ne yapıyorsun? Allah senin belanı vermeye. Senin gibi namussuzu it de görüyor. Neyse arkadaşlar yenildim. Ama desteği <laughs> Mega Şövalye ekleyeceğim. Yavru ejder ekleyelim. Prenses, havai fişekçimiz var. Cadı. Adam atak yaptığında sağlam atak yapıyor. Onu öğrendik. Sağ ol adam toksik değil. Üç taç yemedik en azından. Mega Şövalye oynuyor. Ama yani Mega Şövalye'yi savunması zor. Gerçekten. O yüzden desteği alıyorum kardeşim.
Neredesin? Kayboldu. dokuzuncu seviyede. Şurada bir yerde olmalı. Gördüm. Saklama lan benden. üç nokta dokuz. Deste hayvan gibi ağır olabilir. Nedeni atağı yaptığımızda tam yapacağız atağı. Hasarı yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz. Cadı nerede? Lan benim cadım nerede? Cadımı dızladılar. Heh, buldum. dört nokta bir deste. Ya da şunun yerine yavru ejderha alabilirim. dört nokta. <clears throat> Desteği hızlandırması için madenci alıyoruz. Kimin yerine tabii ki de bunu hafifletsin. Bir tane de ateş ruhu alsam çok rahat. Buz ruhu hem defans yapar hem atak. Bu da desteği hızlandırır. Hatta senin yerine de iki iksirlik bir ya da bir iksirlik. Ama güzel bir kart olsun istiyorum. Bu da desteği hani hızlandırır. Hem ortalama güçlü bir deste hem de hızlı bir deste. İki tane ruh olabilir ama yani. Hatta onun yerine şey alalım. İki iksirlik güzel bir kart var mı? Barbar Valili yok. <clears throat> Ice Golem ya, Ice Golem. Biraz daha defansı kuvvetlendirir. Daha rahat defans yaparız. Ortaya atarım mesela. Ondan sonra cadı. Bir de şövalyeyle kurdum mu? Ya da ejderi desteklediğimde. Böyle bir cadı erkenden çık. Lan cadıya neden oldu lan? Bir şey diyeyim mi? İksiri kalmadı da bizim iksirimiz de yok. Anlamıyorum, domuz neden oynuyor? Ben de domuz alacağım. Ben şövalye çok sarmaz. Şöyle bir tomruk atalım. Biraz canı gitsin. Bir de buz ruhu. Ice Golem artı. Kestik onu da kulenin içinden geçti. Bildiğin. Çok iyi. Dur aslanım. Kes oğlum orayı. Cehennem ejderi. Cadı erkenden. Güçlen. Hatta buz ruhuyla da yavaşlatalım. Uy. Ice Golem'le tankladım orayı. Tamam, harcama. Çıkar artık iskeletini. Allah senin belanı ver. İske Allah belanı versin. Ne oluyor? Allah belanı versin senin gibi. Cadım. İşini hakkıyla yapmıyorsun.
Mega Şövalye oynayamıyorum ben. Baksana kulenin ya. Öldürecek ki onu her türlü. Aslan evladım. İşini hakkıyla yaptı lan. Ortaya çekelim. Aldık lan. Bayağı hasar vurdu. Büm. İşiyle hakkını, işine hakkıyla yaptırım. Nasıl olma bu? Öldü adam. Şöyle bir cadı. İkinci yavru ejder. Şövalyeyle koruyalım. Ice de Ice Golem. Çok iyi. Vuracağız bayağı. Lan! Aa, kazandım. Seni cezalandırıyorum. Cezalandırdım adamı. Ben Mega Şövalye oynayamayacağım. Tamam, işine bazen hakkıyla yapıyorum ama çok ağır bir kart ya. yedi iksir bayağı zor bekliyorsun. Onun yerine Kara Prens üç nokta bir oynayacağım. Bayağı hızlı olsun. Ne bileyim, cadı yerine ya cadı kalsın. Ice Golem yerine Mini Pekka'yı alalım. Tan tankları eritelim mesela. Mini Pekka'm nerede benim? Dust. Lan Mini Pekka'mı. Ya yeter, şu Mini Pekka'mı dızlamayın ya. Şunu anneye göre değil, iksire göre, engellik, ada göre. Seviye. Heh. Seviye olduğu için heh, en yüksekte. Mini Pekka olur. Ice Golem çok biraz seviyesi falan düşük. Yani o sadece savunma için adeta bir kart yaratılmış. Belki de biraz daha şey olsun. T Ş K. Mini pet attım. Ne yapacaksın? Domuz yiyecek. Ama bir şey söyleyeyim mi? O vurar. O da biraz vuracak. Tamam, çok vurmadı abartılı. O da yavru ejder oynuyor. Cellat da var onda. Kara Prens'e şarjlandıralım.
Bım. Aslanım benim, vur. Aslan evladı. İşini hakkıyla yapan adam. Bir deneyeceğim. sekizinci seviye bakın kaç sen kaç atışta öldü. Bir yedi. Dıldımcık kaldı, öldü. Desteği gönderdi. Neyse. Çok iyi. Oraya muazzam bir atak. İşte ben bunu diyorum. Buraya aldık o kuleyi. Orayı korumanın imkansız adeta. Aslan evladı. Güzel bir atakla aldık. Hop onu dondurdum. Kestik onu. Çok rahat bir şekilde bu kadar savunabiliyor yavru ejder. Allah bizimkini de gördü. Aslan evladı ya, üç kere vurdu. Oo. Bu neden böyle arkaya atıyorlar? De böyle bir defans ilk kez görüyorum. Ben bile şaşırdım. O ne biçim savaş lan? Düt düt geliyorum. Şöyle bir kamera. Al bakalım kafana. Aslan evladı. <laughs> Ben neyim lan böyle? <laughs> Maçı saldı en sona. Bir maç daha atalım, bu da son olsun. O on birinci seviye kuleye sahip. O biraz kötü oldu bizim için. Nasıl aynen. Sıkıntı oldu. on ikinci seviye. Gelsin. Oh shit.
Şöyle bir şövalyeyle destekleyeyim ki ölmesin. Kolay kolay. Cadı ona keser diye tahmin ediyorum. Ah be, çok erken. Ne? Neyse o şövalye. Helal lan. Helal lan. Vur. Vur aslanım. Adam hata yaptı. Bayağı fazla vuracak o kuleye. Kaleye. Bir de cadı gönderdim. Tamamen belirttik onu. Yanlışlık yaptı. Hasar olarak bayağı öndeyiz şu anda. Bir beş yüz altı yüz vursa. Geri bir iki cadı bir iki tane vursa çok iyi. Adam belki de maçı saldı lan. Maçı salmış bas. Basın. Maçı salmış bas. O salmamış da. Aslan evladım. Ana kuleye kadar ilerledim. Biraz iksir biriktirmeye çalıştı galiba. Şöyle bir buzlu. Gel bakalım. Onları aldık. Bir şey olmaz onlar. O kadarcık hasardan. Zaten canları bayağı azaldığı için. Hasar yiyelim. Aslan evladım. Arroh. Arroh. And one by. Boşuna hiçbir şey feda etmeyeceğim. Dikkat çeksin. Şuradaki prensesi. Arkadaşlar sela okunuyor. Ondan umarım bir şey olmaz. Bence bir şey olmaz oğlum. Sela bu. Petra'yı yer ettik. Sağ kaleyi de alalım belki de. Adama nefes aldırmamalıyız. Bayağı bayağı sağlam oynamalıyız ya. Neyse biraz iksir biriktirelim o kadar da. Ben brrrr. Ve iyi oyun. Ay elim Pride'a. Ay şöyle Allah elimden kaydı beyler. Başka toksik yok. Heh. <laughs> Ben kralım diyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.